Değerli yatırımcılar, değerli takipçiler, herkese merhabalar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Erencan Umut. Gündem maddeleri oldukça yoğun. Bugün günlerden çarşamba ve çarşamba dediğimizde en kritik gündem maddesi şüphesiz Amerika cephesinde yaşanacak. Öğlen saatlerinde A B D cephesinde önce enflasyonu alacağız. Akşam da F O M C toplantısının kararlarını alacağız. Tabii ki burada F O M C toplantısının kararları derken öyle faizlerde bir e, indirim olacak, F E D faiz indirimine başlayacak bu toplantı üzerinde böyle bir tartışma yok. Ama F E D Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalar gerçekten bence toplantının ana gündem maddesini oluşturacaktır. Çünkü Eylül ayında faiz indirimi başlayacak mı, başlamayacak mı? Kafalardaki en önemli soru işareti bu. Aslına bakarsanız geçtiğimiz haftaya kadar Eylül ayında F E D'in faiz indirebileceğine ilişkin beklenti oldukça kuvvetliydi ama hatırlayın geçen hafta Cuma günü gelen istihdam verileri sonrası yüz seksen yüz seksen beş bin arasında beklenirken neredeyse iki yüz yetmiş binlere kadar çıkan bir e, tarım dışı istihdam verisiyle karşı karşıya kaldık. Şimdi böyle bir unsur olunca Amerika e, ekonomisinde e, hala e, güçlü bir seyir var. E, dolayısıyla Fed'in e, yakın gelecekte faiz indirmesine gerek yok algısının oturması e, altın fiyatlarını aşağı doğru baskıladı. Bitcoin fiyatlarını aşağı doğru baskıladı. Tabii ki Amerikan borsalarını yine bir miktar da olsa aşağı doğru baskıladı derken e, gerçekten bu haftanın en önemli günü çarşambaydı. Çarşamba gününün, yani bugünün de en önemli dataları Amerika enflasyon ve akşamki F O M C toplantısındaki çıkacak kararlar, daha doğrusu F E D Başkanı Powell'ın konuşması. Geçelim yurt içi cepheye. E, Tera Yatırım YouTube kanalını izleyenler bilir değerli yatırımcılar. Ben on bir binlerden bu yana dokuz bin dokuz yüz seviyelerinde Borsa İstanbul'da ciddi anlamda önemsediğimi dile getiriyordum. E, dün e, bir medya kuruluşunda, daha doğrusu medya kuruluşu demeyeyim de bir gazetede, dijital e, bir gazetede, e, hatta size linkini net vereyim, yani Oda T V'de çıkan bir haber vardı ve e, bu haber şöyleydi. E, Sayın Cumhurbaşkanı e, Mehmet Şimşek'in, e, yani e, Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in e, işlem vergisine, e, düşündüğü işlem vergisi için e, bu kararını veto etmiş. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bu işlem vergisini istemiyor. İşlem vergisi uygulanmayacak tarzında bir e, haber vardı Oda T V'de. Doğrudur, yanlıştır. Şu anda teyit etme noktasında hiçbir e, şeyimiz yok. Yani teyit edemeyiz, bu mümkün değil. Ama e, yakında kokusu çıkar. E, ak mı kara mı belli olur. E, Ama bu konu gerçekten Borsa İstanbul'da kafaları karıştırıyor. Tabii ki bu haberin bir miktar etkisi. E, ardından da e, zaten kritik bir e, teknik destek seviyesine gelmemiz sonucu e, Borsa İstanbul artı yaktı. Yani artı kapattı. Ama burada artı kapatması demek e, çok acayip bir yukarı doğru fiyatlama başlıyor. E, tekrar sert bir yükseliş hareketi söz konusu olabilir tarzında beklenti anlamına gelmesin. Çünkü dün sadece on bin elli bir seviyesinde kapattık ve yüzde sıfır nokta elli üç oranında pozitif kapatmaktan bahsediyorum. Diğer taraftan bakın alt endeksleri şöyle genel bir baktığım zaman da bankacılık endeksinde yüzde üçleri aşan bir yükseliş hareketi var. Diğer taraftan kayda değer, yani elle tutulur ortalama, yani standart bir yükseliş ama elle tutulur diğer bir yükselişte ulaştırmada oldu. X ulaştırmada yüzde bir nokta altmış iki oranında yükseliş hareketi yaşandığını görüyorum. Holdinglerde de yine yüzde sıfır nokta elli yedi oranında bir artış var. Ama bankacılık endeksindeki sert ve keskin yükseliş de ile beraber Borsa İstanbul günü pozitif kapattı dün itibariyle. Şimdi geçelim Borsa İstanbul. Evet, pozitif kapattı diyoruz. Evet, bir yukarı doğru fiyatlama olduğundan bahsediyoruz ama bu yükseliş hareketi noktasındaki e, yeşil kapanış acaba e, pozitif mi? Yani gerçekten bir yükseliş hareketi mi başlıyor? Değerli yatırımcılar, öncelikle şunu bileceğiz. dokuz bin dokuz yüz kritik. dokuz bin dokuz yüzlerin üzerinde kaldığımız sürece, tamam mı? Bakın şunu net söylüyorum. yedi bin iki yüzden başlayan yükseliş trendi aslında devam ediyor demektir. dokuz bin dokuz yüzün kırılmaması lazım. Çünkü burası kırılırsa bu şöyle bir tehdit var. dokuz bin üç yüz, dokuz bin iki yüz buraya kadar baskı alma tehdidi var Borsa İstanbul'da. İşte o bakımdan dolayı dokuz bin dokuz yüzlerin üzerinde kalıcılık sağlaması pozitif. Ama on bir bin beş yüzler, on iki bin gibi yeni rekorların konuşulması için de mutlaka on bin dört yüzün aşılması lazım. Dün on bin beş yüz diyordum, bugün on bin dört yüz diyorum. Neden? Çünkü on bir bin on bir bin yüz, on bir bin seksenlerden gelen bir alçalan trendim var. İşte o trend düşüş trendi olduğu için, alçalan trend olduğu için gün gün trendin güncel değeri aşağı doğru revize olacaktır. O bakımdan dolayı diyorum ki on bin dört yüz geçilmediği sürece sakinliğinizi koruyun ama dokuz bin dokuz yüzler kritik, çok önemli bir destektir. Kırarsa dokuz bin üç yüzlere kadar hızlı bir baskı alabiliriz. Ama gerçekten çok kuvvetli bir destek. on bin dört yüz, dokuz bin dokuz yüz bu aralığa dikkat edin değerli yatırımcılar. Bu aralık belirsizlik aralığıdır, sakin olma aralığıdır. Yükseliş hareketinin görülmesi için bir kez daha hatırlıyorum, on bin dört yüzden aşılması lazım. Şimdi o zaman gelelim, beş dakikayı harcadık. Çok hızlı bir şekilde hisselerinize. Şöyle bakıyorum. Evet, hisseleriniz gelmeye başladı. E, ilginiz için de teşekkür ediyoruz. Şimdi çok hızlı geçeceğim hisselere. E, çok fazla zamanınızı almayacağım. E, şimdi değerli yatırımcılar, şöyle hisseyle başlıyorum. Şöyle özür diliyorum. Şuradaki programları kapatalım. Evet.
Evet, şimdi Avrupakent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bir kere Avrupakent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda net bir şekilde düşüş hareketi aslına bakarsanız devam ediyor. Bir kere Avrupakent e, yani A P G'ye diyelim artık, onu anlarsınız. Avrupakent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yükseliş hareketinin görülmesi için en azından ilk etapta kırk kırk ama daha da önemlisi kırk iki buçuktan aşılması lazım. Değerli yatırımcılar, kırk kırk yukarıda ve kırk iki buçuk e, onun da bir üstünde. kırk iki buçuk kırılmadığı sürece yönü aşağı doğru okuyun. Net olarak söylüyorum çünkü bu e, ana e, alçalan trend direncidir. E, ama e, burada en azından kırk lira kırk kuruş aşılmadığı sürece de yön hala aşağı otuz sekiz kırk sekizden kapatmış otuz altı kırklara kadar baskının görülme ihtimali var ama şöyle bir tehdit de var. Eğer otuz altı kırk kırılırsa otuz bir otuzlara kadar baskı alabiliriz. Görüntü negatif. Öncelikle onu söyleyeyim. Vakıfbank'a bakalım. E, Vakıfbank cephesine şöyle kısaca değerlendirdiğim zaman yirmi iki seviyesinin üzerinde bir kalıcılık var. Bu güzel. Bu güzel. yirmi ikinin üzerinde kalıcılık sağlama çabası güzel. E, dün de yine bir miktar yukarı doğru fiyatlama olmuş. Artık burada ara direnç olarak ben hani yirmi üç doksan, yirmi dört, hadi yirmi dört deyin. Yani bir kere yirmi dört direncin aşılması lazım. Olası bir yirmi dört direnci aşılırsa yirmi sekiz otuzlar potaya girecektir. Bakın kesin gelir demem ama yirmi sekiz otuzlar potaya girecektir. Bununla beraber değerli yatırımcılar şunu da bilelim. yirmi iki desteğin aşağı kırıldığı bir durumda e, önce yirmi ardından da e, on sekiz yirmilere kadar yani e, on dokuz doksan yirmi bölgesi yirmi iki aşağı kırılırsa on dokuz doksanlara kadar bir gevşeme e, baskı alabilir. Onun altında da on sekiz yirmiler var. Ama dediğim gibi yirmi ikinin üzerinde kaldığım sürece yön pozitif, yirmi dörtte kırarsa yirmi sekiz otuzlara kadar yükseliş marjı söz konusu olabilir. Ben görüntüyü pozitif okuyorum şu anda. Ee, şöyle bakalım e, Doğuş Oto cephesine baktığım zaman değerli yatırımcılar bir kere şunu net söyleyeyim size, iki yüz altmış üç çok yakından takip edin. Çünkü olası bir iki yüz altmış üç kırılımında e, Doğuş Oto'da e, iki yüz kırklara kadar baskı alabiliriz. O bakımdan dolayı iki yüz altmış üç desteğinin üzerinde kaldığım sürece yönü orta uzun vadede yukarı doğru okumaya devam ediyorum. Yalnız kısa vadede yönü yukarı doğru okuyabilmem için de iki yüz doksan beşin aşılması lazım. Yani ilk etapta mesela bugün itibariyle iki yüz yetmiş altıları izlerim. iki yüz yetmiş altı kırılırsa iki yüz doksan beşlere kadar ataklar görülebilir ama asıl mesele yani yeni bir tur daha yükseliş hareketi işte üç yüz, üç yüz, üç yüz kırklara kadar yükseliş içinde iki yüz doksan beşlerin aşılması gerekiyor. Ama e, bir kez daha dile getirmek istiyorum ki e, iki yüz altmış üç desteği çok yakın takip edin. Burası kırılırsa iki yüz kırklara kadar, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırklara kadar baskı alabiliriz. Şimdi şişe cephesine hızlı bir giriş yapalım. Değerli yatırımcılar, şişede kritik bir desteğe geldim. kırk altı buçuk. Bakın burayı izleyin. Yani bu kırk altı buçuğun kırılmaması lazım. Çünkü kırk altı buçuk kırılırsa negatif senaryodan ilk etapta başlayayım. Şişede kırk dörtlere kadar baskı alabiliriz. Yani kırk altı buçuk aşağı kırması demek kırk dörtlere kadar baskının oluşma ihtimali demektir. O bakımdan dolayı kırk altı buçuğun üzerindeki kalıcılığı takip edin. kırk altı buçuktan üzerindeki kalıcılıkların sağlandığı sürece yukarı doğru tepki mahiyetindeki yükseliş hareketlerini yakın takip etmek lazım. E, bu noktada kırk sekiz yetmişlere kadar oluşacak bir yukarı doğru fiyatlama görülebilir mi? Görülebilir. Ama kırk sekiz yetmişlere kadar oluşacak yükseliş hareketini tepki olarak okumak gerekiyor. Olası bir kırk sekiz yetmiş kırılımında bence asıl mesele başlar. Hani böyle bir durumda olursa, kırk sekiz yetmiş kırılırsa elli, hatta yukarıda elli bir yetmişlere kadar ataklar görülebilir. Ama kırk altı buçuklara yaklaştık. Burasıya kadar ki düşüş hareketlerine e, odaklanmak lazım. Buranın kırılmadığı durumda ben yönü yukarı doğru en azından bu bölgelerde e, yukarı doğru birazcık daha okumaya başlarım. E, şimdi BİMAŞ cephesine baktığımız zaman BİMAŞ'ta hiçbir değişiklik yok. E, beş yüz altı buçuk dört yüz yetmiş bandında sıkışma var. beş yüz altı buçuklar yukarı doğru aşılmalı ki yükseliş devam etsin. Böyle bir durumda beş yüz otuz beş buçuk ve beş yüz altmış dokuz otuzlara kadar yükseliş devam edebilir ama beş yüz altı buçukların aşılması lazım. Hani burası aşılamazsa dört yüz yetmişlere kadar bir tur daha baskı alabiliriz. BİMAŞ cephesinde. Geçelim Aygaz'a. Aygaz'a bakıyorum. Bir miktar e, gevşeme var. E, öncelikle e, yüz yetmiş yedi otuzların altındaki kapanışlar baskının bir miktar daha sürmesini beraberinde getirebilir. Eğer yüz yetmiş yedi otuzların üzerine çıkamayacaksa Aygaz yüz altmış üç altmış ve onun da altında yüz elli sekiz, yani yüz altmış üç altmış yüz elli sekiz bu bölgeye kadar ezilmenin, baskının devam etme ihtimali kuvvetli olacaktır. Ama hani dün mesela test etti, olmadı. yüz yetmiş yedi otuzların üzerinde bir test etti, olmadı. Yükseliş hareketi olur ve yüz yetmiş yedi otuzun üzerinde de kapanış gerçekleşirse yüz doksan dört seksen, yüz doksan beş, hani bu bölgelere kadar yeni bir tür kısa vadede yükseliş hareketinin oluşma ihtimali var ama yüz yetmiş yedi otuzun altında biraz daha aşağı doğru fiyatlama söz konusu olabilir. Bu noktada dikkat edin. Tofaş. Değerli yatırımcılar, Tofaş'taki en kritik destek, şöyle bakıyorum, otuz dört günlük üstel hareketli ortalama mükemmel bir şekilde destek olarak çalışıyor. Tam olarak iki yüz doksan buçuklardan geçiyor. Siz orada iki yüz doksan değil. iki yüz doksan üzerinde kaldığım sürece yön yukarı. Ama hani şu anda bakıyorum iki yüz doksan ikiden kapattı. Eğer iki yüz doksan aşağı doğru kırılırsa iki yüz yetmiş birlere kadar Tofaş'ın baskı alma ihtimali var. Ama olası bir iki yüz doksan buçuklardan bir tur daha sekme durumunda size ne söyleyeyim? Ben kısa vadede ara direnç olarak üç yüz on ama ana direnç olarak da üç yüz yirmi ikilere doğru bir tur daha atak hareketinde bulunacağını düşünüyorum. Dediğim gibi iki yüz doksanların üzerinde kaldığım sürece yönü yukarı doğru okumaya devam ediyorum değerli takipçiler. Şimdi e, Türk Hava Yolları'na baktığım zaman Türk Hava Yolları'nda birazcık bir şey var. Yani bir e, zayıf bir görüntü var. E, öncelikle onu size net bir şekilde söyleyeyim. Yani biraz daha yön aşağı doğru bir hareketliliği var. Ama tabii ki şöyle bir önemli bir trend çizeceğim şurada. Bakalım buradan herhangi bir sıkıntı oluşmuş mu? Ya trendi de çizebilsek çok güzel olacak da. İşte bu programın da böyle bir sıkıntısı var. Evet. Herhalde çizebildim. Tamamdır. Şimdi değerli yatırımcılar, size şunu net bir şekilde ifade edeyim, söyleyeyim. Hatta şunu da şöyle alırsam herhalde daha faydalı olacaktır. Evet.
Çok özür diliyorum. Biraz beklettim. Evet. Şimdi e, bir miktar gevşeme var mı? Var. E, öncelikle onu zaten net bir şekilde görebiliyorum. Ama buradaki gevşeme durumunda size bakın şunu söyleyeyim. iki yüz doksan beş, iki yüz doksan iki, yani aslında iki yüz doksan iki falan değil. Yani e, mevcut durumda aşağı doğru fiyatlamalarda önce iki yüz doksan beş ardından iki yüz doksan iki, yani buradaki üç liralık bölge bence önemli destek bölgesidir. E, çünkü olası bir iki yüz doksan iki aşağı doğru kırılımında mesela iki yüz seksen buçuklar, iki yüz seksen birler buralara kadar baskı alabiliriz. E, o bakımdan dolayı iki yüz doksan iki, iki yüz doksan iki buçuk, yani buradaki destek seviyesini yakından takip edin. Burada e, bir miktar gevşeme e, oldu ama yukarı doğru bir fiyatlama görmek istiyorsak en azından ara direnç olarak, yani tepki yükselişi olacaksa bu tepkinin biraz daha kuvvetlenmesi için üç yüz dokuz direncin aşılması lazım. Ama tepkiden ziyade yeni bir tür yükseliş hareketi isteniyorsa e, üç yüz yirmi yedi direncinin aşılması lazım. Yani bakın ya kırk tane teknik seviye söylüyorsun, birinden biri tutar gibi düşünmeyin. Bakın size şunu söylüyorum. Diyorum ki iki yüz doksan iki aşağı doğru geçilmezse, ya burası önemli destek. Burası geçilirse iki yüz seksenlere kadar baskı alma ihtimali var. Ama iki yüz doksan iki, iki yüz doksan beş bu bölgenin üzerinde kaldığım sürece bir miktar yukarı doğru tepki olabilir. Bu tepkinin güçlü olması için üç yüz dokuz direncinin aşılması lazım. üç yüz dokuz direnci aşılırsa üç yüz yirmi yedilere kadar yükseliş hareketi olabilir. Ama üç yüz yirmi yediye kadar olacak her yükseliş hareketini güçlü tepki olarak okumak lazım. Ne zaman yeni bir trend başlıyor diyebilirim? üç yüz yirmi yedinin yukarı doğru aşıldığı bir atmosferde. Aşıldığı zaman tekrar konuşuruz. Umarım aşılır. Ee, şimdi şöyle hisselerimize devam edelim değerli yatırımcılar. Süremizin yavaş yavaş eritiyoruz. Garanti Bankası'na bakalım. Şimdi değerli yatırımcılar, Garanti Bankası'na baktığım zaman bir kere şimdi e, doksan sekiz kırk hatta doksan sekiz buçuk ve e, yüz bir doksan. Şimdi bakın e, buralar önemli. Yani bir kere yüz bir doksan üzerindeki kalıcılık gerçekten önemli. Aslına bakarsanız doksan sekiz buçuk önemli bir destekti. Dün de konuştuk. Daha doğrusu bu hafta içerisinde konuştuk garantiyi, hatırlıyorum. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama aşağı doğru kırılmaması lazım dedik. Altı test edilse de bir miktar yukarı doğru fiyatlaması var. Şimdi e, yüz bir doksanların üzerinde kaldığım sürece bir tur daha yüz onlara kadar hareket edilebilir ama özellikle de yüz on, yani zaten üzeri test etti, baskı buradan geldi. Şimdi diyorum ki e, ne zaman ki yüz on, şimdi yüz on seviyesine kadar bir yükseliş hareketi beklenebilir mevcut grafiklere baktığım zaman. yüz onlara geldikten sonra yüz on kırılacak mı kırılmayacak mı ona bakacağız. Eğer kırarsa yüz on yedi lira yirmi beş kuruşlara kadar e, atakların devam etme ihtimali var. Ama e, olası gevşemelerde doksan sekiz kırk kritik. Bunu bir kez daha altını çiziyorum. Çünkü doksan sekiz kırkın altında Baskının e, doksan üç hatta onun da altında e, seksen sekizlere kadar sürme ihtimali olacaktır. Şu anda görüntü pozitif. doksan sekiz kırk, doksan sekiz buçuk buraların üzerinde kaldığım sürece yönü yeniden pozitif okumaya başladım. yüz onlara kadar bir atak hareketi oluşabilir, görülebilir. Şimdi Yapı Kredi Bankası'na baktığım zaman aslına bakarsanız aynı mesele burada da var. Hem yirmi bir hem de sekiz günlük üstel hareketli ortalamasının üzerine doğru hareket eden bir e, hisse. E, dolayısıyla e, burada şöyle ortalamalara bakıyorum. Yani genel itibariyle otuz iki seviyesi üzerindeki kalıcılıklarda yönü en azından e, otuz beş seviyesine ve onun da üzerinde hani bir tur daha otuz dokuz kırk, otuz dokuz buçuklara kadar hareket marjının olabileceğini düşünüyorum. Ama otuz ikinin üzerinde kalıcılık sağlanamaz ve otuz iki aşağı doğru baskılanırsa e, şöyle bir risk var burada. E, otuz lira yetmiş kuruşu ben bu sefer ara destek olarak takip eder. Daha çok yirmi sekiz buçuk ve yirmi yedi, yani burada bir buçuk liralık bölgeye kadar baskı görürüm. Yani anladınız değil mi ne demek istediğimi? otuz ikinin üzerinde kaldığı sürece yönü kısa vadede yukarı okuyorum. otuz ikinin üzerinde kalıcılık sağladı çünkü. Ama otuz iki üzerinde mesela bugün ya da yarın bu hafta itibariyle kalıcılık diyelim ki sağlanamadı. otuz iki seviyesinin altında kapatırsa çok kısa vadede otuz bir liraları izleyebilirsiniz ama ben otuz bir liranın çok güçlü bir destek seviyesi olacağını düşünmem. Daha çok yirmi sekiz buçuk ve yirmi yedi bölgesine kadar baskının bu sefer görülme ihtimali var. Burada otuz iki seviyesi bence ana gündem maddesi olacaktır. Şimdi Borusan cephesine şöyle hızlı bir şekilde baktığın zaman geri çekilim hareketi devam ediyor. dört yüz altmış üç seviyesini izlemeyi sürdürelim. Ya bu dört yüz altmış üç kırılırsa üç yüz yetmiş beşlere kadar baskı alabiliriz. O bakımdan dolayı dikkat edin. Hoş, dört yüz altmışlara geldik. dört yüz altmıştan peki sekme olabilir mi diyor soracak olursanız da olabilir. Ama olması için dört yüz seksen üç aşılması lazım. Yani dört yüz seksen üçlerin üzerinde bir hareketlenme görürsem ben derim ki ya şuraya biraz bir bakın en azından kısa vadede şöyle bir beş yüz otuz bir, hatta e, yukarılarda e, beş yüz altmış buralara kadar bir sekme meydana gelebilir derim. Hangi şartta? Dediğim gibi dört yüz seksen üçün aşılması lazım. Ama dört yüz altmış üç aşılırsa mevcut düşüş hareketinin devamı e, söz konusu olacaktır. Olma ihtimali kuvvetlidir. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Değerli yatırımcılar, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda iki tane teknik seviye vereceğim size. Buranın içerisinde net bir sıkışma var. Bu sıkışmanın kırıldığı yöne doğru pozisyon ayarlamanızı yapın. Bir tanesi Fibonacci yirmi üç nokta altı sekiz otuz. Diğeri dokuz on üç. Zaten daha önce konuşmuştuk. dokuz on üç. Ya dokuz on üçün üzerine dün test ettim, kıramadım. Önemli bir teknik seviye oldu. dokuz on üç ne zaman kırılır? O zaman dersiniz ki ya bu dokuz seksende özellikle de yukarılarda on buçuklara kadar hareket başlıyor dersiniz. Ve ben dokuz on üçlerin üzerinde on buçuklara kadar yükseliş hareketinin olabileceğini düşünüyorum. Ama önce bir dokuz on üçlerin üzerinde kalıcılık sağlayalım. Aşağı fiyatlama olursa sekiz on beşi izleyin. Çünkü olası bir sekiz on beş kırılımı yedi altmış hatta altı doksan beş yedi bölgesine kadar baskının oluşmasının önünü açabilir. Dediğim gibi dokuz on üç sekiz on beş bu bölgeyi yakından takip edin. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için Türk Traktör hissesine baktığım zaman Türk Traktör'de önemli teknik seviyelerin Aşağı doğru geçildiğini görüyorum. dokuz yüz dokuz seviyesini yakın izleyin değerli yatırımcılar. Olası bir dokuz yüz dokuz kırılımı e, baskıyı arttırabilir. E, ben dokuz yüz dokuzdan aşağı doğru kırıldığı bir Türk Traktör'de e, şunu söyleyeyim e, size, yani sekiz yüz ellilere kadar e, baskının görülebileceğini düşünüyorum. O bakımdan dolayı dokuz yüz dokuz desteği çok önemli. Peki dokuz yüz dokuz desteği kırılmadı. Ne zaman yönü bir tur daha yukarı doğru okuruz Eren Bey diyorsanız da e, şunu net ifade edeyim size değerli yatırımcılar, dokuz yüz elli aşılacak. Yani dokuz yüz elli direncinin aşılmasıyla beraber hani yeniden yönü bir, bir miktar daha yukarı doğru okurum. Yani o zaman tekrar bir bin doksan üç, bin yüz buralara kadar bir atak olur mu bakarım. Ama bir kez daha hatırlatıyorum, dokuz yüz dokuz desteği önemli. Yani e, az önce verdim. Bu destek kırılırsa aşağı doğru baskı sürer. E, şimdi bir diğer hisseye baktığım zaman neymiş bu hissemiz? İzdemir Enerji. İzdemir Enerji'de net bir düşüş hareketi var değerli takipçiler. Ve e, buradaki düşüş hareketi daha da sürecek mi sürmeyecek mi? Asıl kafalardaki soru işareti bu. Şöyle bakıyorum, Fibonacci seviyelerinden yardım aldığımda yirmi üç seviyesinin altına kadar e, sarkmaları hiç hoş karşılamadığımı, burada on dokuz otuz, on dokuz buçuk bu bölgeye kadar baskının sürme ihtimalini yirmi üçlerin altında kaldığım sürece yüksek görüyorum. Ama olası bir yirmi üç direnci aşılırsa, kırılırsa yani burada yirmi dört buçuk ve en azından şöyle bir yirmi altılara kadar tepki mahiyetinde yükseliş hareketleri olabilir. Ama dediğim gibi yirmi üçlerin altında görüntü negatif. E, Otkar cephesine şöyle bir e, baktığım zaman Otkar'da bir kere şöyle gelin çok kısa vadeli bir analiz yapalım Otkar cephesinde. Yani şu grafiklerin yani şöyle bozulması şu dakikalarda gerçekten ya teknik olarak bir aksaklık oluyor. Forex'ten kaynaklı. Şimdi değerli yatırımcılar, Otkar'da şöyle bir görüntü var. Bir kere Otkar'da geri çekilme noktasında beş yüz kırk sekiz lira altmış kuruşları izleyin. Tamam mı? Şimdi beş yüz kırk sekiz altmış kırılırsa Otkar'da beş yüz dört ve e, beş yüz seviyesine kadar, yani beş yüz dört, beş yüz buralara kadar düşüş hareketi, yani neredeyse elli kuruşluk bir düşüş hareketi oluşabilir. Yani bu ihtimal ortaya çıkar. Öncelikle size onu net bir şekilde ifade edeyim. Ama hani oldu ya, düşüş hareketi oldu, beş yüz kırk sekiz liralara kadar bir düşüş hareketi oldu ya da olmadı, buradan sekecek. Böyle bir senaryo olursa yani ee, şöyle bakalım bir saniye, grafiği şöyle ayarlayalım. Evet.
Şimdi aslında size şunu söylemeye çalışıyorum. beş yüz kırk sekiz altmış liralar aşağı doğru kırırsa dedim yani beş yüz, beş yüz dört bu bölgeye kadar baskı olur ama beş yüz kırk sekiz lira altmış kuruş gerçekten önemli bir destek kısa vadede. Buradan sekerse ne olacak? beş yüz kırk sekiz altmışlardan eğer aşağı doğru kırılmaz ve mevcut durumda bu seviyelerden sekerse altı yüz otuz dörtleri bir tur daha izlerim ama ben bu sefer altı yüz otuz dörtleri çok kuvvetli bir e, direnç olarak görmem. Daha çok altı yüz seksen dörtlere kadar bir hareket marjının başlıyor olabileceğini yorumladım. O bakımdan dolayı e, beş yüz kırk sekiz lira altmış kuruş desteği gerçekten önemli. Şimdi Ford Otosan cephesine şöyle hızlı bir bakış e, attığımız zaman değerli yatırımcılar gevşeme devam ediyor. E, dokuz yüz yetmiş sekiz lira kırk kuruş desteğini izleyin. Çünkü bu destek seviyesinin kırılması, yani dokuz yüz yetmiş sekiz kırkın aşağı kırılması dokuz yüz on dokuz lira otuz kuruşlara kadar baskının sürmesini beraberinde getirecektir. Yukarı doğru fiyatlama özelinde size iki tane teknik seviye vereceğim. Diyelim ki buralardan bir miktar sekme oldu. Burada bin elli üç ve bence asıl mesele olarak da bin seksen dört, yani bin elli üç, bin seksen dört. Ben bin seksen dörtleri yukarı aşıldığı bir atmosferde bin iki yüz, bin iki yüz yetmişlere kadar yeni bir atak hareketi görebilirim. Ama dediğim gibi yukarıdaki bu teknik direnç seviyeleri aşılmadan baskının devam etme, etme potansiyelini daha kuvvetli görün. dokuz yüz yetmiş sekiz lira kırk kuruş önemli bir destek, kırarsa bir kez daha hatırlatayım. dokuz yüz on dokuz lira otuzlara kadar düşüş hareketi sürme ihtimali var. Görüntü bir miktar daha negatif. Yani henüz bir yeşili yakmış ama henüz canlanacak bir şey yok. Ee, evet, sert bir e, yükseliş geliyor diyebileceğim bir şey yok. Bir diğer hisseye geçiş yaptığım zaman Batı Söke Çimento. Söylediğim şeyler inci gibi çalışmış. <laughs> Ya gerçekten müthiş. otuz bir otuzlar diyorduk. Ee, net bir şekilde otuz bir otuz seviyesine kadar bir yukarı doğru fiyatlama iştahı var. Zaten harika bir kapanış oldu. otuz bir otuzların yukarı kırıldığı bir senaryoda otuz dört seksen otuz beş bölgesine kadar e, Batı Söke'de yükseliş hareketinin sürme ihtimali var değerli yatırımcılar. Ama olası gevşemeleri de dikkatle takip edin. Yani mesela ben ilk etapta e, yirmi yedi yetmişleri izlerdim mesela. Hani diyelim ki buradan bir geri dönüş oldu ya da gittim otuz bir otuzlar direncine çarptım ve geri dönüş oldu. yirmi yedi yetmiş önemli. Çünkü şunu bilin, yirmi yedi yetmişin aşağı geçildiği bir senaryoda hızlı bir şekilde yirmi beş buçuklar bizi bekler. yirmi beş buçuklar bizi bekler ama şu ana kadar görüntü pozitif. Dediğim gibi otuz bir, otuz bir otuz özellikle de bu bölgeye dikkat. Burasında geçildiği bir senaryoda otuz dört seksen otuz beş bölgesine kadar yükselişi sürme ihtimali var diyerek, diyerek değerli yatırımcılar e, zamanımız ve süremizin sonuna gelmişiz. E, bugün günlerden çarşamba. E, sorularınızı tutun. Yarın e, grafik paylaşımlı e, yayınımız var. Akşam sekiz ila dokuz arasında ama tabii ki yarın, e, yani yarın sabah yine bunun e, sunumunu sizlere yaparım, tanıtımını yaparım. Bize ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Yarın saatler sıfır dokuz on beşi gösterdiğinde burada Tera Yatırım YouTube kanalında tekrar görüşelim. Aynı zamanda yarın saatler yirmi sıfır sıfır akşam sekizi gösterdiğinde yine burada, yine Tera Yatırım YouTube kanalında görüşelim. Akşamki bir saatlik yayın grafik paylaşımlı oluyor. Eğitim tadında biraz daha yapıyoruz. Biraz daha sohbet, muhabbet. Ee, dolayısıyla yarın gene yoğun bir e, gün olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.